Bugün siber savaş deyince aklımıza bilgisayar korsanları, hackerlar ve devletlerin gizli operasyonları geliyor. Ama aslında tarihte ilk siber savaşlar bilgisayarlar bile yokken yaşanmıştı. Şifreli mesajlar, gizli kodlar ve haberleşme sabotajları. İnsanlık iletişim kurmaya başladığı andan itibaren bu iletişimi korumak için de savaşmaya başladı. Antik Roma'da Sezar şifrelemesi olarak bilinen yöntem tarihin ilk kriptografik sistemlerinden biriydi. Basit bir harf kaydırma yöntemiyle yazılan mesajlar mesaj düşman tarafından ele geçirilse bile kolayca çözülemiyordu. Bu basit ama etkili yöntem askeri iletişimi korumanın ilk adımlarından biriydi. Yüzyılda telgrafın icadıyla birlikte iletişim daha hızlı hale geldi ama bu aynı zamanda yeni bir savaş alanı doğurdu. Amerikan İç Savaşı sırasında taraflar birbirlerinin telgraf hatlarını kesiyor, hatta yanlış bilgi göndererek düşmanı yanıltıyordu. Bu tarihin ilk elektronik haberleşme sabotajlarından biri olarak kabul edilebilir. Osmanlı'da ise II. Abdülhamit döneminde şifre dairesi kuruldu. Devletin gizli haberleşmeleri burada görünüyor. Saatte burada çözümleniyor ve korunuyordu. Bugünün siber güvenlik ekipleri gibi Osmanlı'nın da kendi şifre çözücüleri ve koruyucuları vardı. Tarihin en kritik örneklerinden biri ise İkinci Dünya Savaşı'nda ortaya çıktı. Nazi Almanyası'nın Enigma makinesi dönemin en karmaşık şifreleme cihazıydı. Ancak İngiliz matematikçi Alan Turing ve ekibi bu şifreyi çözmeyi başardı. Bu sayede savaşın seyri değişti ve milyonlarca insanın hayatı kurtuldu. Enigma Savaşı tarihteki en büyük siber mücadelelerden biri olarak kabul edilir. Soğuk Savaş döneminde ise işler daha da karmaşık hale geldi. ABD ve Sovyetler birbirlerinin iletişim sistemlerine sızmak için casus uydular, radyo dalgaları ve gizli dinleme cihazları kullandı. Bu dönem modern siber savaşların temellerini attı. Aslında görüyoruz ki siber savaş sadece bugünün değil, binlerce yıllık bir tarihin konusu. Sezar'ın şifrelerinden telgraf sabotajlarına, Enigma'dan casus uydulara kadar her dönemde iletişim güvenliği için mücadele edildi. Belki de asıl soru şu: geleceğin siber savaşları geçmişten çok daha tehlikeli olabilir mi?